Şimdi dostlar sizlere güzel bir site göstereceğim. Bu site sizin yapmış olduğunuz ya da yazdığınız bir yazının, makalenin veya dosyanın özgün olup olmadığına, yapay zeka kullanılıp kullanılmadığına veya herhangi bir yerden kopyala yapıştır mı yapılmış yoksa gerçekten özgün bir içerik mi, bunu anlamanızı sağlayacak olan site. Site preposeo.com. Siteye giriş yaptığınız herhangi bir şekilde üye falan olmanıza gerek yok. Kayıt olmanıza gerek yok. Zaten sitenin alt tarafında da şu bölüme geçiş yaptığınızda görüyorsunuz. Ziyaretçiler bölümünde yani herhangi bir şekilde üyelik olmadan veya kayıt olmadan 1000 kelimeye kadar ücretsiz kontrol yapabiliyorsunuz. Eğer ücretsiz kaydı tamamlarsanız temel kullanıcı bölümünde 1200 kelimeye kadar, ücretli aldığınızda da işte 5000, 15.000, 25.000 veya sınırsız gibi farklı seçenekleri var. Burada ne yapıyoruz? Herhangi bir elimizde dosya var, metin var veya herhangi bir klasör var. Bunu direkt sürüklüyoruz. Buraya yüklediğimiz zaman bunun özgün olup olmadığını bize yüzdelik olarak veriyor. Diyelim ki herhangi bir yerden kopyala yapıştır da size gönderilmiş bir içerik mi? Ya da kişinin kendisi eliyle yazdığı %100 özgün içerik mi? Ya da ne kadarını kopyalayıp da almış? Onun seviyesini veriyor. Buradaki kontrole bastığınız zaman kontrol gerçekleşiyor ve yüzdelik dilimi görmüş oluyorsunuz. Site böyle bir şey. Bunun ismi de intihal denetleyicisi olarak geçiyor. Özgünlük kontrolü demek aslında. Kopya içerik mi değil mi bunu anlayabiliyoruz bu siteyle. Bu da ufak bir bilgi.